O Haziran geldiği zaman cumartesi pazar senin önüne soru bankası mı atacaklar? Fasikül mü atacaklar? Hayır, senin önüne o deneme kitapçığını atacaklar ve bunu çöz diyecekler. Orada karşına gelecek olan şey deneme. Orada karşına gelecek olan şey zamanla mücadele. Müstakbel üniversiteli arkadaşım, belki de gelecekteki meslektaşım, seneye üniversite amfilerini dolduracak olan pıtırcıklarım, pardon ya pıtırcıklarım çok çocuksu, aslanlarım desem çok hayvani mi olur? Kızlar da olabilir. Seneye üniversite amfilerini dolduracak olan dostlarım, bazı sebeplerden dolayı denemelerden kaçtığınızı veya kaçma olmasa bile denemeleri ihmal ettiğinizi tahmin edebiliyorum. Bundan kastım ama T Y T denemeleri, çünkü A Y T denemeleri için şu an çözün çözün diye bir, bir şey uygulama, baskı uygulama hakkım yok. Ee, onun dışında ama T Y T için vardır diye düşünüyorum. Ha, bu videoyu da tutup Nisan'da, Mayıs'ta izleyenler aman A Y T ile ilgili ha çözmesem de olurmuş düşünmesinler. Bu video şu an çekildiği itibariyle A Y T denemelerine başlamış olanlar devam edebilir ama başlamamış olanlar için öyle bir şey şart koşmuyorum. Fakat T Y T genel denemelerine başlamamış olanlar veya düzenli çözmüyor olanlar, gelin sizle biraz bir konuşalım. Şimdi genelde çözmeyenlerin bazı bahaneleri oluyor. Şimdi bunlardan birincisi şu: netlerim düşük gelecek korkusu. Şimdi size iki tane örnek vereyim. Bir tane şurada bir Felatun Bey olsun, şurada da bir Rakım Efendi olsun, tamam mı? Felatun Bey ile Rakım Efendi. Felatun Bey e, konularını bitirmese bile, netleri düşük gelse bile, istediği netler gelmese bile düzenli <laughs> haftada bir T Y T genel denemesi çözen bir beyimiz. E, Rakım Efendi ise sürekli soru bankalarında boğulup duran, bir türlü cesaret edip T Y T denemesi, T Y T denemelerine geçemeyen bir efendi, Rakım Efendi. Şimdi Felatun Bey evet netleri belki düşük geliyor ama kendince bazı taktikler geliştiriyor ve şimdiden alışıyor bu netlerin düşük gelmesine. Netleri yükseltmek için ona göre plan program çiziyor. Yani matematikte bir sıkıntısı varsa görüyor bunu. Ona birazcık yoğunlaşıyor. Kamp yapıyor gerekirse matematikten. A Y T çalışmalarını da düzenli bir şekilde devam ettiriyor. Ama şeyi çözmeyen, genel T Y T deneme düzenli çözmeyen Rakım Efendi Mart, Nisan ayları geldiği zaman aklı başına gelecek ve T Y T denemesi düzenli çözmeye başlayacak. E, o, bir görecek ki netler istediği seviyede değil. Hayal ettiği düzeyde net gelmiyor. E, ama e, A Y T çalışacak o bir yandan. Yoğun A Y T çalışması gereken bir zaman e, A Y T denemeleri başlayacak. Bir anda Rakım Efendi'yi bir telaş saracak. Diyecek ki ya Rakım A Y T duruyor, A Y T denemeleri duruyor, T Y T denemesi düşük geldi. Eli ayağına dolaşacak bizim Rakım'ın. Motivasyonu düşecek. Ama Felatun Bey ne yaptı? Zamanında genel T Y T denemelerine alıştırarak kendini hem hız kazandı, tecrübe kazandı. E, o netlerin düşüklüğünü de daha bu aylardan Ocak, Şubat gibi deneyimleyerek onları artırmaya yönelik çalışmalar yaptı.
Bu iki e, örneği lütfen göz önünde bulundurun. O yüzden düşük gelecek bile olsa ki gelebilir. Lütfen bunlara çok takmayın. Düzenli T Y T genel denemesi çözün. Şimdi ikincisi, e, ben daha konularımı bitirmedim. Güzel kardeşim, deneme konular bittikten sonra çözülmesi gereken bir şey değil zaten. Yani denemeyi tamam daha başlardaysan, çok başlardaysan evet biraz bir yarılamayı falan en azından bekle ama bit, yani yüzde ellisini falan bitirdiysen T Y T'nin bitmesini bekleme deneme çözmek için. Zaten denemenin olayı bu. Çözersin. Daha henüz T Y T'de çalışmadığın, işlemediğin bir konudan yanlışın veya boşun varsa onun bir çözümünü dinler geçersin. Ya dersin ki ben zaten e, bunu dinlememiştim, ileride bakarız dersin. Ama örnek veriyorum, fonksiyon sen çalıştın ya, fonksiyondan da o denemede yanlış çıktı ya. Dersin ki aa ben iki ay önce fonksiyon bitirmiştim, örnek veriyorum. E bu denemede yanlışım çıktı. Hmm, ben bu hafta şöyle fonksiyonu bir gözden geçireyim ya. Sanırım bazı çatlaklar var dersin. O hafta sonu bir fonksiyon gözden geçirirsin. Güzel bir şekilde eksiklerini kapatarak sağlam ilerlemiş olursun. Sonra işte nasıl net arttıracağım, nasıl net arttıracağım? E böyle net artacak işte. Yoksa Nisan'da Mayıs'ta T Y T genel denemelere başlarsanız üzülürsünüz arkadaşlar. Şimdiden uyarayım. Şimdi üçüncüsü, ya işte yüz otuz beş dakika kim o masa başında oturacak? T Y T denemeleri çok sıkıcı, vah efendim şöyle, vış efendim şöyle. E gel o zaman senin de Haziran'da cumartesi günü geldiği zaman T Y T vakti ben oturayım masaya senin yerine, ben çözeyim öyle mi T Y T denemeni? Hayallerinizi, hedeflerinizi giden yolda o kahverengi kütük var ya, o sıra, sert, rahatsız, oturması sıkıcı o sıra. İşte orada oturmaya, onun üzerinden geçmeye mecbursunuz bu yolda yürürken. O yüzden lütfen aklınızı başınıza alın. Yok sıkıcı, yok masa başında oturamıyorum gibi saçmalıklardan kendinizi arındırın lütfen. Ya işte evde de deneme çözülmüyor ki bahanesi. Evet, bu bir bahane bence. Çok istisnai durumlar olabilir gerçekten evde çözülemeyecek durumlar olanlar. Ama şuraya size bir video bırakacağım. Bu gördüğünüz çocuk elektrik direğinin altında test kitabı çözmeye çalışıyor. Neden biliyor musunuz? Elektrik faturasını ödeyememişler ve elektrikleri kesilmiş evinin. Sokakta yatarak elektrik direğinin altında ders çalışmaya çalışıyor. Yani bundan daha zor bir durumda olan varsa evet bana bahane olarak bunu sunabilir. Ama vay efendim ses çıkarıyor, küçük kardeşim var üstüme zıplıyor. Lütfen böyle bahaneleri bir kenara bırakın. Bellidir, tamam mı, ne zaman deneme çözeceğini bir haber verirsin. Lütfen beni rahatsız etmeyin sevgili annem, babam, kardeşlerim. Bakın denemeye oturacağım. Suyunu bilmem neyin de yanına alırsın. Zırt pırt tuvalete kalkan, suya kalkan denemede böyle ciddiyetsizlik olmaz.
yüz otuz beş dakika ayrılmadan o masa başından veya masan yoksa o bir köşeye çekilsin. O köşe başında çözer, bitirir, öyle kalkarsın. Bu senin bahanen, evde çözülmüyor. He, ille çözemiyorsan da kütüphaneye git, haftada bir kütüphanede çöz. Var mısın buna? Şimdi bir diğer beşincisine geçiyorum. Şöyle diyenler var. Ya çözeceğiz de ne olacağız? Baba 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 baba. Bak laflara bak. Aa, okumuş da alim olmuş, T Y T genel deneme çözmenin çok da bir şey katmayacağını kendine söylüyor. Hani kendisi çözmüyor ya, avutmaya çalışıyor kendini. Bak güzel kardeşim, T Y T denemesi çözersen ne mi olur? Netlerin artar. Çözmezsen artmaz. T Y T çok ciddi hız isteyen bir denemedir. Hızın da artar bol çözdükçe. Çözmezsen artmaz, yetiştiremezsin. Bol deneme çözen adamın heyecanı azalır, tecrübesi artar. Çözmeyen adam sınavda eli ayağı birbirine dolaşır, çok pratik yapmadığı için. Tecrübesizdir de daha hala sınava bir hafta kalmış, hangi dersten başlasam diye düşünüyordur. Zamanında yeteri kadar çözen adam çünkü kendini keşfeder, sırasını düzenini oturtur kendine göre, tamam mı? Ve son olarak da zaten en önemlisi denemenin de amacı bu, eksiklerini fark eder. Ona göre kapata kapata ilerler, sınava kadar güzel bir yerde olur. Son olarak da o Haziran geldiği zaman cumartesi pazar senin önüne soru bankası mı atacaklar? Fasikül mü atacaklar? Hayır, senin önüne o deneme kitapçığını atacaklar ve bunu çöz diyecekler. Orada karşına gelecek olan şey deneme. Orada karşına gelecek olan şey zamanla mücadele. Sen de deneme çözerken masa başında zaten bunları yapıyorsun. Deneme, zamanla mücadele. Hani birebir sınav simülasyonu yapıyorsun deneme çözerken. Daha sen neyin derdindesin de deneme çözmek bana ne katacak diyorsun. Peki sana soruyorum. Var mı bir sebebin, mantıklı bir sebebin deneme çözmemek için? Ben olduğunu düşünmüyorum. Sen de benim gibi düşünüyorsan, seni ikna edebilmişsem ki bu videoyu, bu video, <laughs> bu videoyu çekme amacım buydu. Deneme çözmeyenler varsa ki olduğunu biliyorum, tahmin ediyorum. Size bir dirilişi, uyanışa geçirtmek ve düzenli artık bundan sonra deneme çözeceğinizi, genel T Y T denemesi çözeceğinizi bana lütfen sözünü verin. Haftada bir en az. Bir olabilir, şu Ocak gibi, Şubat gibi bir yeterlidir ama en az diyorum. Ben şöyle yapardım. Cumartesi sabah mesela. Gerçi bizim zamanında dershane genelde yapmaya çalışırdı sürekli ama dershanenin yapmadığı haftalarda cumartesi sabah derdim, benim deneme zamanım derdim. Onda otururdum her sabah. Hatta o hafta hangi denemeyi çözeceğim de belliydi, tamam mı, önceki haftada. Onun çözerdim, analizini yapardım. Pazar günü neyse eksiklerim onları kapatırdım. O zaman deneme yoksa lütfen en kısa zamanda bir deneme al. Sonra bir kendine net bir gün, saat belirle, rutine bindir. Cumartesi mi, çarşamba mı, her neyse. O saat, o zaman geldiğinde deneme çözmen gerektiğini bil ve de bir net tablo takip çizelgesi oluşturmanı da tavsiye ederim. Yani orada ilk zamanlar tabii ki şöyle dalgalanmalar göreceksin. Bir yetmiş net, bir altmış net, bir yetmiş beş, bir altmış beş. Ama sürekli yazdığın zaman en başki netlerin üstüne üstüne çıktığını göreceksin. Zamanla olacak bir şey ama bu. Üçüncü denemeden niye ben Da hala aynı netlerdeyim deme ya. üç denemeyle olacak iş değil bu çünkü. O yüzden zaten düzenli şimdiden çözmeye başla diyorum. Bu da bu şekil bir videoydu. Atara atar gideri gider tarzı bir rest çekme videosuydu. Ee, lütfen bundan sonra bu kanal sizin biliyorsunuz. Bundan sonraki benden ne tavsiye istiyorsunuz? Neyle ilgili yardımcı olabilirim size? Abone olup beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. İyi çalışmalar, bol denemeler, bol net arttırmalar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.